Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevt. Thumme ileyna turcaun. Sadakallahul azim. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Üzkürü mevtâkum bil hayr. Kâle Resulullah. Değerli Müslümanlar, vaiz mi burada? Nasihat mı burada? Öğüt mü burada? İşte bir ablamız bizim gibi yiyor, bizim gibi konuşuyor, bizim gibi hayat sürüyordu. Ama ayeti kerimenin tecelli neticesinde Hakka rücu etmiştir. El muhtaç durumuna gelmiştir. İşte bizler de bu hale gelmeden önce değerli Müslümanlar kendimize çeki ve düzen vermekle mükellefiz. Bir beldeden bir beldeye gideceğiz. Ayakkabım hazır mı? Elbisem hazır mı? Valizim hazır mı? Acaba ne götürsem? Nasıl memnun ederler? Bunca nimeti bize verenin huzuruna gidiyoruz. Biraz daha çeki düzen diyoruz. Bunca sağlığı, sıhhatı, her şeyi bize amaden eden, ahsen-ü takvim olarak yaratan, ya eyyühellezine amenu diye bize şeref veren huzuruna gidiyoruz değerli Müslümanlar. Allah yar ve yardımcımız olsun. Allah valizi dolu gidenlerden eylesin. Allah yüzü ak olanlardan eylesin. Mahcup olanlardan, hüsrana düşenlerden eylemesin. Evet, bu vecih ile şu ablamızı hali hayatında, kemali sıhhatinde nasıl bilirsiniz? Ve yine nasıl bilirsiniz? Ve yine nasıl bilirsiniz? Dünyevi ve uhrevi haklarınızı helal ettiniz mi? Dünyevi ve uhrevi haklarınızı helal ettiniz mi? Dünyevi ve uhrevi haklarınızı helal ettiniz mi? Allah şehadetinizi kabul eylesin. Geride bırakmış olduğu eyaline, akrabana, eş ve dostlarına hayırlı uzun ömürler ihsan eylesin. Mevlam ablamızın taksiratını affeylesin. Makamını cennet eylesin. Ben Rabbuke ve ma duana muktadir eylesin. Mezarını cennet bahçelerden bir bahçe eylesin. Sıratı geçenlerden eylesin. Kevser'den içenlerden eylesin. Firdevs'e girenlerden eylesin. Es-salatu ve selamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu ve selamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu ve selamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Hatun kişi niyetine, hatun kişi niyetine, hatun kişi niyetine, Allah için namaza, Resulullah için selavata, meyyite için duaya, uyalım hazırdaki imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Merhumenin ruhu için El Fatiha.